Merhaba arkadaşlar, BİM 2 Haziran Salı aktüel gıda ürünlerine birlikte bakacağız. Bu ürünleri katalogdan kestiğimiz için bütün ürünlerin net güzel resimleri sizlerle olacak önümüzdeki günlerde, haberiniz olsun. İlk ürün Sek markasından tereyağı 1 kilogramlık ambalajı 43,90. Daha önce gelmişti bu ürünler ve çok merak da etmiştim. Sizin aranızda bunlardan alıp da pişiren, bir lezzetini tadan olduysa yorumlara yazabilir. Siyah nohut, siyah pirinç, siyez bulguru ve beluga mercimek, bunlar ithal ürünler diye tahmin ediyorum. Kapadokya markasının 500 gramlık ambalajında 8,95 her biri. Filtresiz elma sirkesi, alıç sirkesi ve incir sirkesi Tarihi Odun Pazarı markasından yarım litrelik sirke şişeleri 2,95. Koronavirüsle mücadele çerçevesinde bugünlerde sirke en doğal dezenfektanlardan diyebiliriz. Ceviz yağı Çotanak'tan 1 litrelik tenekesi 15,90. Ceviz yağını A101 aktüel ürünlerde ya da Şok aktüel ürünlerde gördüğümü hatırlamıyorum. BİM'de de çok çok böyle seyrek gelen ürünlerden tahminimce, ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Yüksek miktarda omega 3 içeriyormuş. 15,90. Etsiz çiğ köfte, ben bunu ilk görünce gerçek mi dedim fiyatı. Ama evet, 1 kilosu 7,95 Entabi markasının etsiz çiğ köftenin. Siyez unu, kavılca unu, mor buğday unu ve dinkel unu Kapadokya markasından 1 kilogramlık un paketleri. Bunlar da daha önce gelmişti. Siyah nohut ve siyah mercimeklerle aynı tarihlerde müşterilerle buluşturmuştu BİM mağazaları. Her bir paket 10,90. Normal un isterseniz o da var salı günü 2 Haziran'da. Tam buğday unu Efsane markasının 2 kilosu 7,45. Kenton'dan biliyorsunuz böyle pasta, kurabiyeler için Kenton'dan birçok kabartma tozu gibi, puding gibi, krem şanti gibi ürünleri var. Bir de pancake yap kutusu var. 30 tane pancake çıkabiliyormuş. 450 gramlık kutu 4,95. Açıkçası ben böyle hazır değil, kendim mutfağımda, tavamda taze yağlı köy sütüyle birlikte yapıyorum. Unla birlikte tabii 4,95. Osmancık pirinç Efsane markasından 5 kilogramlık 33,90. Zaten pirinci meşhur olan Gönen Baldo var, Osmancık var, Tosya var. Başka unuttuğum varsa pirinci meşhur olan bölgemiz, ilimiz, şehrimiz, bunları yazabilirsiniz. Kenton'dan waffle yap. 8-10 tane waffle çıkabiliyor arkadaşlar. Dışarıda gerçekten kafelerde bu waffle çok çok aşırı pahalı. Evde kendiniz de ekonomik bir şekilde yapabilirsiniz. 400 gramlık 4,95.
Ve son ürün Gurme markasından kiraz biber turşusu. Nasıl oluyor onu da merak ediyorum. 310 gramlık cam kavanozunda 4,95. Bu arada BİM 5 Haziran aktüel ürünlerini izlemek isterseniz ki çok sayıda ürün var. Mutfak ürünleri, çeyizlik ürünler. Soldaki kutucuğu tıklayıp izleyebilirsiniz. Sağ taraftaki kanal logomuza da tıklayarak hala abone değilseniz abone olabilirsiniz.